Ve devletimizin dostu dediği İsrail bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana işgal ettiği Filistin topraklarında kadın, çocuk, ihtiyar demeden on binlerce Müslümanı katletti, on binlerce masum Filistinli Müslümanı da hapishanelerde çürümeye terk etti. Dolayısıyla böyle davranmayı bir karakter haline getirmiş olan böyle bir devlet ve toplum ayet-i kerimede de belirtildiği gibi bizim dostumuz olamaz. Artık haddi hesabı olmayan zulümlere, özellikle de Mescid-i Aksa'daki yıkım, işgallere ve engellemelere dayanamayan mazlum Filistin halkı üç aydır intifada hareketini başlatmıştır. Bütün dünyanın suspus olduğu ve görmezlikten geldiği böyle bir şanlı direnişe gerek yönetici gerekse de hükümet bazında niçin etkili bir söylem ortaya konulmamış, ülkemizde, uluslararası toplumda bu zulüm niçin güçlü bir şekilde dillendirilmemiştir? İntif- İntifada başladığından beri yüzden fazla Müslüman şehit oldu ve her gün İsrail askerlerinin kurşunlarıyla şehit olmaya devam ediyorlar. Öyleyse soruyoruz, yoksa Filistin meselesi ve Kudüs davası hükümet veren ve emirleri verenlerin temize çıkarılacağı belirtilmiştir. Tazminat bahanesiyle şehit ailelerinin kişisel hakkı olan ulusal ve uluslararası davalardan asla vazgeçilemez ve katillerden hesap sorulmayana kadar bu dava bitmez.
Ya İzzet, ya İzzet, ya da şehadet. Ya İzzet, ya İzzet, ya da şehadet. Ya İzzet, ya İzzet, ya da şehadet.
Yine Türkiye'de bulunan ve hep yalnız bırakılıp sürekli yalnızlığa bırakılan şanlı Hamas hareketinin etkinliklerinin Türkiye'de durdurulması ve şu an ülkemizde bulunan ve kesin olmadığı halde üç İsrailli yerleşimcinin öldürülmesinden dolayı katil devlet tarafından sorumlu tutulan Hamas komutanlarından Salih El-Aruri'nin sınır dışı edilmesi kardeşlerimize karşı kardeşlik hukukuna aykırı bir davranış değil de nedir? Zor zamanda kardeşini unutmak İslam kardeşliğiyle ne kadar uyuşur?
Diren Hamas diren! Diren Hamas diren! Ümmet seninle! Diren Hamas diren! Ümmet seninle!
Türkiye ile İsrail'in Siyonist devlet bir taşla iki kuş vurup hem kardeşlerimizin doğal gazını kendi hesabına satmaktadır hem de bunu bir başka Müslüman devlet üzerinden yapmaktadır. Hiçbir stratejik ortaklık ulusal çıkarda bir toprak parçasından daha değerli olamaz. Hükümete bu meselede de vicdanlarıyla düşünmeleri ve adalete harek-, adaletle hareket etmeleri çağrısı kabul etmeyeceği bir antlaşma imzalanamaz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
En büyük hedefimiz temenni ediyoruz. Adıyaman'daki bağımsız S T K'lar tarafından gerçekleştirilen basın açıklamamız burada sona ermiştir. Etkinliğimize katıldığınız için hepinizden Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Tekbir!